Sevgili müşterilerimiz, HALİÇ Oto YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlere üretimine bir süre ara verilmiş, geçtiğimiz sene tekrardan sizlere sunulmuş olan Doblo Kombi yani camlı koltuklu versiyonda trekking aracımızdan bahsetmek isteriz. Genel hatlarıyla bakacak olursak kasamızda aslında herhangi bir değişiklik ve makyaj söz konusu olmadı ama Trekking 20. yılda olmuş olduğu gibi yine kendisine has detayları barındırıyor bünyesinde. Baktığımızda özellikle showroom'daki aracımız kurşun gri renginde. Trekking aracımızda da yine aracımız ne renk olursa olsun 16 inç çelik jantlarımız kurşun gri füme renginde geliyor. Yan aynalarımız yine Piano Black siyah parlak detaylara sahip. Yine cam çerçevelerimizde de siyah parlak detaylar mevcut. Trekking aracımızda kapı tutamaçlarımız ve yan kapı bantlarımız siyah mat olarak tasarlanmış vaziyette. Ve yine alışık olmuş olduğumuz bir görsel aracınız dışarıdan bakıldığında trekking olduğu anlaşılsın diye yan kapı bantlarımıza trekking detayını geçmişler sizler için. Raylarımız mevcut aracımızda, karartmalı arka camlar aracımızın görsel şölenine bir tık daha ekstralık ekliyor. İç tarafa bakıyoruz. İç tarafta yine full paketlerde görmüş olduğumuz, alışık olduğumuz donanımlar mevcut. Siyah parlak detaylarımız, trekking özel çift döşeme rengimiz, tablet ekranımız. Aracımız 1.6 motordu. 120 beygir 6 ileri manuel şanzıman biliyorsunuz ki. Şu dikişler oldukça bir şıklık sağlıyor aracımıza. Oldukça geniş bir iç yaşam alanında keyif ve konfor sunulmuş aracımızda. Orta kol dayamamız, özellikle diğer versiyonlarımızda da 20. yılda da vardı mesela. Koltuktaki detaylar ilgimizi çekiyor. Oldukça sportif bir tasarım, turuncu dikişler. Ön tarafta koltuk ısıtma var biliyorsunuz ki.
Şurada yine eşya rafımız var. Yani detaylar aslında aynı. Sadece şu ön bölümde trekking'in trekking yapan özelliğini görebiliriz. En güzel detay yine aracımızın arkasına geçtiğimizde hem özel işinizde, aile hayatınızda hem de iş yerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz koltuk detaylarımız mevcut. Aracımızı hem bir binek otomobil gibi kullanabilirsiniz, hem de gerek tatile gittiğinizde gerek işinizle ilgili bir şey taşımanız gerektiğinde tamamıyla ticari usul en arkaya kadar katlanabilir koltuklar oldukça geniş bir yaşam alanı sağlıyor bizlere. Ve Premium Plus pakette olduğu gibi full paket trekking aracımızda arka park sensörleriyle geri görüş kamerasını da aracımızın arka bölümünde görebiliyoruz. Gerek ailenizde gerek işinizde, şehir içinde, nerede olursa olsun sizlere Doblo ticari aracımızı sunmak için showroomlarımıza bekliyor olacağız.